Siz bir de hocam hani hırslı da bir oyuncuydunuz ki bunun kameralara yansıdığı bir görüntü de vardı. Formayı yırttığınız bir Başakşehir maçı. O an hisleriniz çok aklınızda mı o an?
Formamın yırttığımın farkında değilim. Yani elimi şöyle yaptığımı hatırlıyorum çünkü Hüseyin Göcek'e vurmamak için yaptım. Yani o günkü röportajımda da var, ondan sonraki röportajımda da var. Tamamen Hüseyin Göcek'e bir reaksiyon göstermemek için yaptım. Oldum olası sevmezdim. Bir gün önce Aziz Yıldırım'ın sanırım Eskişehir deplasmanıydı. Yalan olmasın. M H K'yi tehdit edip ertesi günde Hüseyin Göcek performansıyla karşı karşıya kalınca tutamadım kendimi yani. doksan artıda bir gol yedik. Yırtmışım. Haberim yok. Formanın yırtıldığından haberim yok. Onu gerçekten daha sonradan fark ettim.
O forma sizde duruyor mu hocam şu an?
Duruyor hatıra. Ben maçtan bir gün sonra izin vardı. Maçtan iki gün sonra kulübe gittim. Veli abiye dedim ki Veli abi şu formayı dedim versene. Tabii ben maçtan sonra asla telefon, basın hiç bunlara bakmazdım. Fakat telefonum durmuyor, susmuyor. Maç akşamı değil ama maçtan bir gün sonra akşama doğru yavaş yavaş mesajları falan okumaya başladığımda herkes formayı istiyor. Herkes forma istiyor. İşte iki gün sonra kulübe gittiğimde ve malzemeci Veli abiye dedim ki Veli abi dedim şu dedim formamı versene. Dedi ki hatıra bana versene dedi ya. Formayı orada gördüm. Yani hiçbir fotoğraftan haberim yok. Kendimden haberim yok. Verdiğim, düştüğüm durumdan haberim yok. Formayı böyle bir kaldırdı. Formanın yarısı yok. Yok dedim, bu dedim hatıra bende kalacak. Güzel bir tablo yaptım. Duruyor hatıra olarak.